Selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün Dark Souls 2 oynuyoruz. Uf, sesi çok açmışım. Farkındayım, Fraps biraz kastıracak. Ancak idare edeceğiz artık. Bunun ben şu an bir inceleme olarak çekiyoruz. Ancak elbette ki şey yapacağız. Story olarak da oynayacağız. Yani hikayesinde oynayıp başlayıp bitireceğiz.
Perhaps you've seen it, maybe in a dream, a murky, forgotten land.
Geçmek istiyorum. Evet, oyun açılıyor. Benim şöyle tipimiz var. Elimize bir kılıç alalım. Yok mu içimizde? Yani kılıcımız var olur sanmıştım. Şöyle oyunun sesini kısalım. Benim sesim daha iyi çıksın. Abi grafikler inanılmaz değil şu an. Su grafiklerine daha iyi olabilirdi. Grafikler dikkat çekici değil. Ama oyunun hikayesi ve oynanışıyla bu eksikler kapanıyor. Şimdi Ultra Weapon yapacağız. Şöyle hemen Game and Toy yazalım. Arkadaşlar bu arada kanalımızın ismimiz değişmesi sebebi aslında biraz şey oldu. Referans oldu diyebiliriz. Burak oyunda kanalıyla ilgili Burak'la bir sıkıntı çıkabilir diye düşündük ileride. Biz de adımızı Games and Toy Finder Reviews yaptık. Şöyle hemen hızlı hızlı geçelim. Kendimize bir tip yapmamız gerekiyor. Şöyle tamam. Build, yapı. Tamam, pski. Bunları pek değiştirip şey yok. Face. Yüz de güzel aslında ya.
Güzel güzel. Şu klasını Warrior yapalım. Savaşçı mı yapsak? Şövalye mi yapsak? Kılıççı adam mı yapsak? Şu güzel ya. Bak bu hoşuma gitti. Tamam. Finalize Creation yapalım. Gift'i seçmemişiz. Gift seçmemiz mecburmuş. Bir özel güç gibi bir şey sanırım bu. Vallahi Life Ring olabilir. Yaşam yüzüğü. Finalize Congratulations. Diyelim şimdi böyle bir karakter yapalım. Hadi hadi. Hızlı geç lütfen. Tamam. Close. Vay. Çok şekil olduk. Ciddiyim. Çok şekil olduk. İki kılıç falan. Güzel olduk. Şöyle buradan devam ediyoruz. İki kılıç muhabbeti hoşuma gitti arkadaşlar. Ya oyun için ön izlemelerim iyi. Orada bir yaratık görüyorum. Oyun böyle hani biraz orta çağ değil ama orta çağda andırıyor. Buradan bir gidiş var, şuradan bir gidiş var. Buraya gidelim bakalım. Bir şey olacak mı, kırılacak mı diye baktım mı? Endra Mist. Mist'e girelim. Girdik. Gayet de güzel girdik. Okçu var. Mantığı anladım. Yanına gidip kılıçla öldüreceğiz. Bir sağlı bir sollu vurmak anladığım kadarıyla daha iyi bir şeye sahip güç olarak. Çıkma. Hani oyunun kendi şeyleri güzel. Mekanikleri. Çok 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 daha iyi olabilirdi. Sonuçta bu sene çıkan bir oyun. Watch Dogs'un, GTA 5'in, Middle Earth Shadow of Mordor'un yani özellikle de şeyi, rakibi bu kadar kötü oyun olmaması lazımdı.
Oyunun incelemesini burada bitirelim. Zaten öldük. Bence hani kendi fikrimi söylemem gerekirse gayet gayet iyi bir oyun. Bunun zaten storiesini yapacağız ve bitireceğiz. Vallahi kısmet okullar var, TEOG var. Ancak büyük ihtimalle 2 günde bir video gelecek. Eğer 2 günde bir video gelmezse, 3 günde bir video gelirse dersim veya işim olmuştur. Affola şimdiden. Bu videomuzu burada bitiriyoruz. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.